Kendine Muhabir kanalından herkese merhaba. Lale Duman Akın ben. Kadıköy'den halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Gündeme dair sorularımız olacak. Konumuz Cumhurbaşkanlığı seçimi ve ekonomiyle ilgili. Bakalım Kadıköy halkımız neler söyleyecek. Buyurun hep beraber izleyelim. Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkında görüşleri nelerdir? Adaylar belli oldu. Sence kim devam edecek ya da etmeli, kim gitmeli, kim kalmalı?
Aslında çok soruşturmaya gerek yok. Kimin gideceği belli zaten. Sonuçta 20 yıldan belli bu halkın sömürülmedik hiçbir şey kalmadı. Sadece ekonomi konusunda değil, duygularımız, zihniyetimiz, toplumumuzun bakış açısı. Sömürmedi bir tek bir tarafımız kaldı. O da eğer olursa bundan sonraki seçimde olur diye düşünüyorum. Değişmesi gerek. Aslında konuşacak çok şey var. Bakalım bu seçimde neler olacak.
Bakalım. Sen öğrenci misin?
Öğrenci.
Oy kullanma hakkın var mı senin?
Bu yıl kullanamayacağım ama bakalım bir sonraki seçimde inşallah kullanacağım. Bu kadar.
Tamamdır. Teşekkürler, sağ olasın.
Ben Cumhuriyetçi Atatürk değerlerine inanan bir insanım. İsmi Muharrem Solak. Ben Cumhurbaşkanını ilk seçimlerinde, ilk belediye başkanı adaylığında oy vermiş bir insanım. Ama ne zaman ki Cumhuriyete karşı Türkan Saylan 5.30'da 70 yaşında bir kadını, 70 yaşında bir değerli insanı sabah saat 6.30'da polis tarafından operasyonla gözaltına alınması. Birincisi bu. İkincisi Türkiye Cumhuriyeti Ordu Komutanı İlker Başbuğ, PKK'nın 2 numaralı aranan adamı tanık olarak mahkeme karşısına çıkarıp orduya yapılan kumpas, Fethullah Gülen'i cemaat ve tarikatları içerisinde ordunun içerisine sokup ve milyonlarca masum insanın ölümüne neden olan bir cumhurbaşkanı istemiyorum. Kadına şiddete, çocuk istismarcılarına, PKK'lı insanları içeride ben beslemeye, benden kesilen vergilerle besleyen bir cumhurbaşkanı istemiyorum. Adalet herkes için eşit olmalı. Zengin fakir ayırt etmeden herkese eşit bir şekilde adalet olmasını istiyorum. Ben böyle bir cumhurbaşkanı istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde Suriyelisi, Afganı, Yunanı, Ermenisi hepsine aynı şekilde adalet uygulanıp cebinde 3 kuruş parası olmayan insanlar devlet hastanelerinde mağdur durumdalar. Eğitim sıfır, adalet sıfır, demokrasi sıfır. Daha söylenecek hiçbir şey kalmadı. Cumhurbaşkanının derhal görevi istifa etmesini düşünüyorum. Sözlerim bu kadar.
Vallahi fazla büyük bir görüşüm yok. Görüşüm memleketimize bol güneşli olan ülkeye gölge yapmayan bir cumhuriyet istiyoruz. Bir de argo dili kullanmayan, entelektüel olacak. Uluslar arasında bizi kendi diliyle, yabancı dil bilmek şartıyla o ülkemizi, memleketimizi temsil edecek başkan adayı istiyorum. Ülkemize layık olacak. Yani gidip masa başlarında oturacak. Diğerleri tercüman olmaz.
Adaylarımızdan Sayın Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce ve Sinan Oğan var.
Demirtaş'ı destekliyorum. O da içeride olduğu için maalesef artık Kılıçdaroğlu'nu desteklemek zorunda kalıyoruz galiba. Eşitlikten yana olsun. Benim biraz Türkçem azdır. Yurt dışından kalıyor. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Burada insanlarımız çok perişan.
Polis memuru gelsin gösterin.
Ne efendim?
Beyefendi zabıta karakolun abi ne demek polis memuru ya?
Tamam, polis memuru gelsin gösteririz.
Çekim yapıyorsun.
Burası halka açık bir yer değil mi?
Burası halka açık, burası meydan.
Halka açık bir yer değil mi? Tam halka açık değil mi burası?
Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesinde bir meydan burası.
Burası halka açık mı değil mi?
Halka açık olabilir.
Halka açık alanlarda bakın anlatıyorum, dinleyecek misiniz yoksa dinleyecek misiniz?
Çekim yapabilmeniz için izin almanız gerekiyor.
Halka açık alanlarda halkın haber alma ve haber yayma özgürlüğü vardır. Burası halka açık.
Tamam, o zaman basın kartınızı gösterin bana.
Benim size kart gösterme gibi bir zorunluluğum yok.
Ne demek zorunluluğunuz yok?
Polis olsanız polis kimliğinizi gösterin, göstereyim kartımı da.
Polis kimliği olmasına gerek yok beyefendi. Burası bakın Kadıköy meydanı.
Sadece polis kimlik sorabilir. Zabıta kimlik soramaz. Zabıta kimlik soramaz.
Beyefendi burada çekim yapacaksanız,
Polis çağırın o zaman. Yani kimliğinizi gösterin o zaman diyor. Kimlik sorun.
tamam bakın ben de gayet nazik konuşuyorum.
Kimlik sorun. Ben de diyorum ki bak biz zaten ilerleye ilerleye gidiyoruz zaten.
Şimdi bakın ben de tamam ben de görevimi yapıyorum.
Bak oradan geldik ilerliyoruz zaten. İlerleyin dediniz, biz de zaten yavaş yavaş ilerliyoruz.
Tamam.
Takıldıkça konuşanlara devam ediyoruz.
Ama şimdi kimlik sormuyorum ben size. Basın mensubu kimliği anlatamıyorum.
Bakın şimdi kimlik sormadım. Kimlik gösterin demedim mi?
Bak basın mensubuysanız
YouTube mu? Tamam
Kendine Muhabir YouTube
basın kartınızı
ilerliyoruz zaten
kanalı.
göreyim.
diyorum ben de.
Basın kartınızı görebilir miyim?
Aslında herhangi
Göremezsiniz, hayır.
Göremez miyim? O zaman ben çekimi yaptırmayacağım size burada.
Evet, hayır göremezsiniz. O zaman ben de diyorum ki size polis çağırın yaptırmasın ben de.
Öyle mi? Tamam, polis çağıracağım.
Burası halka açık alan diyorum.
Halka açık olabilir. Burası meydan.
Burada çekim yapabiliriz diyorum.
Burada çekim yapabilmeniz için izin almanız gerekiyor.
Gerçekten bazı konularda suistimal ediyorsunuz.
Etmiyorum ki.
Evet öyle yapıyorsunuz.
Etmiyorum.
Bakın ilerleyin dediniz zaten biz ilerleyerek gidiyoruz. Siz durdurdunuz, belge soruyorsunuz.
Tamam, ben bir basın kartı göstermeniz zor muydu varsa ya? Problem mi?
herhangi bir şekilde haber yapabilmek hakkımız var. Yani basın kartı olmasa da gerekmiyor zaten.
İlerleyelim, devam edelim. Devam edelim. Yani yasaksa
Yapabilirsin ama beyefendi yapamazsınız diyor.
Ama size o yapamazsınız demiyor ki.
Diyor.
Kimsiniz nesiniz diyor yani.
Hayır yapamazsınız diyor. Olur mu?
Bir dakika, basın kartı mecburiyeti yok ki. Aldığı röportajı YouTube'da sosyal medyada paylaşıyor.
abi sen hiç girme abi, sen hiç girme.
Bir dakika, bir saniye.
Girmeyin.
Basın kartı diye bir şey yok ki.
Ha, aynı şey konuşuyoruz arkadaşlar. Niye bizi şey yapıyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz anlayamadım yani.
Hayır şu belge istiyor, bilmem ne istiyor. İlerle zaten gidiyoruz yani hani yani boşu boşuna konuşuyoruz şu anda burada. Boşu boşuna konuşuyoruz.
Ben de onu diyorum işte, aynı şey konuşuyoruz.
Onu diyoruz yani boş yani şeye sokuyor, zora sokuyor
Olur mu canım? Niye sıkıntımız olsun ya?
Sıkıntı yok ya, niye şey
durduk yere.
Sıkıntıyla alakası yok şimdi.
yaptınız ki ya?
Başka bir yere çekmeye
Ben de diyorum ya kimlik soramazsınız diyorum yani kimlik sadece polis sorar diyorum.
Anlayacak bir şey yok.
Hala diyor ben yaptırmayacağım o zaman. Yani işi şeye bindirmeye çalışıyor yani hala.
Ya yok yok beyefendi.
Zaten ilerliyoruz diyorum. Yani bizi size zorluk çıkarmaya çalışmıyoruz zaten.
Ya boş verin ya lütfen yani, böyle şeye gerek yok ya.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Niye sürtüşecek bir şey yok ki.
ya bir şey yok arkadaşlar. Siz tamam bırak.
Kolay gelsin.
Müdahale etmenize gerek yok.
Siz bildiğiniz yola devam edin. Bunların az kaldı. Suyu ısınmaya başladı. Merak etmeyin.
Ya burada herhangi bir provoke edecek, insanları coşturacak herhangi bir şey yapmıyoruz ki. Fikirlerini soruyoruz sadece. Bu da en doğal hakkım. Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki ne demek.
Tabii ki. O zaman görüntüyü alamıyoruz.
Tamam.
Fark etmiyor. Ben her halükarda güneşe maruz kalıyorum.
Tamam, sonra her halükarda alırız.
Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkında görüşleriniz nelerdir?
Artık değişim zamanı geldi. 14 Mayıs yeni bir başlangıç olacak. Bu kadar basit.
Peki sizce kim kazanır?
Kılıçdaroğlu kazanacak.
Birinci turda alabilir mi?
Birinci turda alacak. Yani bugün az evvel çok sevdiğim bir abimle konuştum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1923'ten beri, hadi demeyelim çok partili sisteme geçildiğinden beri %25 ölüsü alır. İyi Parti %10 dediniz. Özgürlük ve Emek Platformu'nun aday çıkarması çok önemliydi. Yani bugün yükselen bir trend içinde olan Türkiye İşçi Partisi var. Artı HDP'nin oy oranı var. Muharrem İnce'nin oyları bir parça bölmesi durumunun dışında ilk turda bu işin biteceğini düşünüyorum. Bitmek zorunda zaten.
İkinci tura kalırsa Muharrem İnce'nin desteklemesi gerektiği kanaatinde misiniz?
Tabii ki o partiden çıktı. Bakın ben hanımefendi şöyle söyleyeyim, emekliyim. Maltepe'de yapılan 2 milyon küsur insanın katıldığı mitingde Muharrem İnce'yi 8 saat en önde bariyerde desteklemiş insanlardan biriyim. 55 yaşındayım, devlet memurluğundan emekliyim. Başka kimi destekleyecek? Başkasına mı gidecek yani? Yeniden Refah Partisi gibi 6284'ten dolayı annelerimizi, evlatlarımız, bacılarımız pazarlık yapan bir partinin olduğu ittifakı mı destekleyecek? Bunun daha ötesi yok ki. Fizik öğretmeni olduğunu düşünen, beşeri ilimlere inanan, fizik öğretmeni olan bir insan. Yani başka bir alternatif yok, olmaması lazım. Sorun ne istiyorsanız sorun söylerim, hiç sorun yok.
Zaten konumuz seçimlerdi. Genel olarak hani ekonomi, seçimler vesaire memnun musunuz gibi sorularımız var zaten.
Hiç sorun değil. Bu toplumun değişime ihtiyacı var. Benim 21 yaşında kızım var. Siyaseti AK Parti'nin idaresi olarak biliyor. 21 yıldan beri bu ülkeyi bunlar yönetiyor. Artık oraya geldik yani. İnşallah her şey çok güzel olacak. İki seçimde de gidip Ekrem Başkan için saatlerce sandık başında beklemiş biriyim. Her şey çok güzel olacak, emin olun.
Adaylarımız belli oldu. Sizce kim kazanır, kim kazanmalı?
Tayyip Başkan kazanır ama İnce kazansa çok iyi olur. Benim görüşüm yani inşallah. Kim amca?
Gençsin ya. Ne Tayyip'i ya? Tayyip zamanı mı şimdi? Ah aferin.
Kazanmasın diyor ama hani İnce kazanır diyor.
Deme amca kazanmasın be bu yaştan sonra. Bence de amca. Vallahi doğru diyorsun amca. Tabii.
1 liraya ekmek alıyordu. Şimdi 5 lira 6 lira. Nedir? Allah Allah. Yazık ya, günah ya.
Sizce Sayın Cumhurbaşkanımız devam eder mi?
Hayır.
Kazanabilir mi?
Hayır hayır. Kılıçdaroğlu alır ya abi ya.
Kılıçdaroğlu alır. Birinci turda mı alır peki?
Birinci turda alır. Öyle böyle millet eşek bir ya. Allah Allah. Affedersin yani. İnan yani.
Artık yani bir yeniliğe açılmamız gerektiğini düşünüyorum ben de. Bir değişiklik hepimiz için iyi geleceğini düşünüyorum açıkçası. Umarım 14 Mayıs akşamı da mutlu bir şekilde televizyonlar karşısında bir değişiklik karşısında kalırız diye düşünüyorum. Tabii ki umudumuz değişsin artık çünkü 20-25 seneden bahsediyoruz artık.
Kürtlerin belirlemesi Kürtler belirlenir, HDP belirlenir. Evliya Selahattin Demirtaş ne değilse o olur. Mesela Selahattin Demirtaş'ın tek bir şeyine Kürtler her tarafı o tarafa da bilinir ama bence Sayın Cumhurbaşkanı bu işi zordur. Kazanması imkansızdır. Bu pahalılıkta, şeylikte imkansızdır yani.
Kazanamaz mı diyorsunuz?
Zor. Yani şu anda kader iş Kürtlerin elinde kalmış, HDP'nin elinde kalmış. HDP kime verirse o kazanır.
HDP kime verirse o kazanır.
Tabii. Kilit partidir şu anda. Evliya Selahattin Demirtaş ne dese odur. Kürtler o tarafa bilinir.
Ben Millet İttifakı'ndayım yani.
Sayın Kılıçdaroğlu'na diyorsunuz. Peki kazanabilir mi?
O ümitteyim yani, kazanacağını düşünüyorum.
Sizce birinci turda mı yoksa ikinci tura kalırlar mı?
İnşallah kalmazlar.
Bir görüşüm yok ya.
Hiçbir görüşünüz yok mu?
Muharrem İnce.
Peki kazanır mı?
Sanmıyorum.
Sanmıyorsunuz ama Muharrem İnce diyorsunuz.
Ya pek bir düşüncem yok ama şu an iki tarafta beni çekmediği için Muharrem İnce diye düşünüyorum.
Peki Muharrem İnce kazanamazsa, ikinci tura kalınırsa, Sayın Kılıçdaroğlu kalırsa sizce Muharrem İnce destekler mi, desteklemeli mi?
Ya desteklemeli diye düşünüyorum.
Vallahi ablam ben kimseye oy vermem.
Oy kullanmayacak mısınız?
Kullanmayacağım. Ben hangisine versem aynı şekil yani değişen bir şey yok. Kime versen aynı oy alana kadar. Oy aldıktan sonra kimse kimseyi tanımıyor.
Ama vatandaş olarak oy kullanma hakkımız var. Bizi birini seçmemiz lazım.
Ben kullanmayacağım. Ben görüşüm ben kullanmıyorum. Hangisine versem zaten zam üstüne zam yani. Ben kullanmak istemiyorum.
Teşekkürler, sağ olun. İyi günler.
Cumhurbaşkanı kesinlikle ve kesinlikle altılı masanın aday gösterdiği kişiyi destekleyeceğiz.
Sayın Kılıçdaroğlu.
Sayın Kılıçdaroğlu gayet tabii. Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz.
Kazanır mı peki?
Şimdi eskiden kazanır mı peki falan deniliyordu. Bu son zamanlarda ben diyordum ki %51'i geçer falan. Şimdi %51 değil, %70'leri geçecek.
Çok büyük bir farkla diyorsunuz.
Çok büyük bir fark. Eğer zaten çok büyük bir fark olmazsa bu üçkağıtçılar ne demişlerdi hani? Atalan Üsküdar'ı geçti demişlerdi. 5-10 bin bir fark olduğu zaman bunlar kendilerine çevirirler işi yine. Eğer hakikaten altılı masa böyle 4 bin, 10 bin, 50 bin farkla kazansa bile bu üçkağıtçılar kazanmadı. Biz kazandık derler. Atalan Üsküdar'ı geçti derler. Kendileri geçer. Ama İmamoğlu'nun yaptığı gibi 800 bin fark, 1 milyon fark atarsa bunlar bir üçkağıtçılık yapamaz. Türkiye'de bunlardan kurtulur.
Cumhurbaşkanı seçimleri hakkında görüşleriniz nelerdir?
Görüşlerim Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı?
Kesinlikle kazanır. Muharrem İnce'nin bir yuları çekilmesi lazım. Bu kötü oldu bir kelime ama yani bir çekilmesi lazım ama kazanır bence. İlkinde kazanmasa bile ikincisinde mutlaka kazanır.
O zaman ikinci turda Muharrem İnce'nin desteklemesi mi gerekiyor diyorsunuz?
Muharrem İnce elini sağlamlaştırmak istiyor büyük ihtimalle. O yüzden böyle bir oyun oynuyor. Böyle düşünüyorum yani.
Kesin alır diyorsunuz o zaman.
Kesin almalıyız diyorum.
Şansları ortak. Kılıçdaroğlu.
Başa baş mı?
Başa baştan biraz az. Ve sonuçta tahmin ediyorum Cumhurbaşkanı bu sefer kaybedecek.
Kaybedecek.
Evet. Ben onun yerine olsam, ben 30 senedir siyaset yaptım. Ben onun yerine olsam delikanlıyken bırakırdım. Ölüler anılmıyor.
Teşekkürler, sağ olun. O zaman Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kazanır diyorsunuz.
Kazanır. Ben oy vermeyeceğim ama kazanır.
Oy vermeyeceksiniz. Yani herhangi bir partiye mi oy vermeyeceksiniz?
Evet. Herhangi bir partiye oy vermeyeceğim. Evet. Kullanacağım da vatandaşlık görevimi yapacağım. Ama sadece milletvekilliğinde.
Cumhurbaşkanı seçiminde kullanmayacaksınız.
Yapacağım.
<laughs> Söyleyeyim.
Yani Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim.
Kazanır mı peki?
Kazanır. Eğer Muharrem İnce araya girmezse kazanır diye düşünüyorum.
Beklentiniz neler?
Yani paramızın değerlenmesi, ekonominin düzelmesi ve en başta da adalet. En başta adalet. Yani adalet düzelirse her şey düzelir. Başka da bir şey demek çok şey demek istiyorum da yok söylemeyeceğim. Yok söylemeyeceğim. Hani yani o kadar, başka bir şey diyemiyorum.
Tamam. Teşekkürler.
Yani kuzenlerim işte geldi, onları gezdiriyorum Almanya'dan.
Yurt dışından geliyorsunuz.
Ama onlar o öbürleri gibi değil. Hani orada yaşayıp da burada bizi kimin yöneteceğine karar vermek isteyen tiplerden değiller. Kullanmıyorlar çünkü onların öyle bir hakkı olduğunu düşünmüyorum ben. Burada yaşıyorsam beni kimin yöneteceğine ben karar vermeliyim, onlar değil. Ha, o kadar.
Yani şöyle, şimdi zaten anketlerde, kamuoyu yoklamaları da büyük ihtimalle Tayyip Erdoğan'ın bu seçimleri kaybedeceğini gösteriyor. Benim şahsi kanaatim de artık hükümetin değişmesi gerektiği, iktidarın artık bulunduğu yerden gitmesi gerektiği yönünde. Zaten bu hani toplumun kanaatinin de sandığa yansıyacağını düşünüyorum. Bu anlamda şey de önemli olduğunu düşünüyorum. CHP'nin altılı masa konusunda diretmesi, dayatması ve konuda ısrarlı olmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu biraz da bir cesaret ister. Çünkü bazı partiler vardır ki özellikle bu son zamanlarda da kriminalize edilmeye çalışılan işte HDP gibi ya da diğer sosyalist partiler bir arada durmak, görünmek ülkemizde biraz cesaret meselesidir. Bu kararlı ve cesaretin de daimi olmasını diliyorum. Yani hem temennim hem de anket sonuçlarının aynı şeyi göstereceğine inanıyorum diyeyim. <laughs> Yani kesin demek tabii ki yani hani her zaman bir ihtimal vardır, yanılma payı vardır ya da şeyi bilmiyoruz yani seçime kadar geçecek olan sürede neler yaşayacağımızı bilmiyoruz.
O zaman kesin kazanır diyorsun.
Dolayısıyla yani çok büyük bir sürpriz olmazsa, çok olağanüstü bir durum olmazsa ben seçim sonucunun benim beklediğim ve bu toplumda ihtiyaç duyduğunu düşündüğüm bir şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum ve Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olacağını düşünüyorum.
Valla bir değişikliğin olmasını istiyorum ben ülkemizce. Herkesin için yani. Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum ben bu seçimde. Yani artık şimdiki hükümetin gitmesi lazım.
Önceden AK Parti'yi mi destekliyordunuz?
AK Parti'ye vermedim. Verim desem yalan söylemiş olurum. Ama dediğim gibi yani bu hükümetin gitmesini istiyorum. Herkes istiyor daha doğrusu. Ya bir simidin tanesi 7,5 TL olmuş. Düşünün artık yani bundan bir pay çıkartın. Yani değişim şart. Kemal Bey de gelirse ülke huzura kavuşur diyorum ben. Öyle düşünüyorum. Ne diyeyim yani? Durum ortada, kiralar yükselmiş. Bir ekmek 5 lira 6 lira olmuş. Bir simit 7,5 lira olmuş. Her şeye günlük zam geliyor.
Ben ev sahibimden şu anda davalıyım yani. 6. ayın 22'sinde benim mahkemem var ev sahibinden. Anadolu Adliyesi'nde beni şikayet etti. 10 bin lira benden kira istedi. Delili tespiti. 2 bin liralık oturdum eve 10 bin lira istedi benden. Ben de kabul etmedim. Beni dava etti. Ben de onun hakkında davacı oldum. Bakalım görüyorum ne olacak yani bilmiyorum. Eğer ki hükümet değişirse bu sorunlar biter diye düşünüyorum yani ben.
Benim pek fazla bir görüşüm yok ama Kılıçdaroğlu'na oy vereceğimi söyleyebilirim.
Peki kazanır mı?
Bence kazanacaktır. Çünkü insanların gerçekten durumu çok kötüye gidiyor. Nasıl söyleyeyim? Bazen bir ayakkabı bile alamıyoruz artık yani düşünüyoruz veya bir yumurtayı düşünmeye başladık artık. Gerçekten çok kötü durumdayız. İnsanlar çok kötü durumda.
Değişim şart.
Her şeyin hayırlısı olsun.
Cumhurbaşkanı seçimleri hakkında görüşleriniz neler? Adaylarımız malum belli oldu.
Kılıçdaroğlu diyorum.
Sayın Kılıçdaroğlu kazanır mı?
Kazanır. Evet, kazanır.
Söyle söyle, ben söyleyeceğim çünkü.
<laughs> Ben de Kılıçdaroğlu diyorum.
Sizin?
Kesinlikle Kılıçdaroğlu.
Kesin kazanır mı?
Ya kazanmazsa batalım daha iyi o zaman. Bu da benim kendi görüşüm ya.
Birinci turda mı kazanır yoksa ikinci tura kalırlar mı?
İkinci tura kalır. Yani İstanbul sadece ana nabız değil. Anadolu çok etkili. Herkes Kadıköy'de, Beşiktaş'ta ya da başka yerlerde, yani bu tarz bölgelerde, Bakırköy'de hep CHP ağırlıklı çıkar ama yani Türkiye'nin tamamı böyle değil. Biraz gözümüzü açmamız lazım. Olaylara bakmamız lazım. Eskileri unutmamamız lazım. Yaşadıklarımızı tekrar gözden geçirmemiz lazım. Bunları yaparsak problem yok. Yani çok basit aslında. Allah'ın verdiği aklı kullanacağız, o kadar.
Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle alakalı görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi bir zamanı gelsin bakacağız bakalım.
Efendim?
Zamanı gelsin bakacağız.
Peki kim kazanacağına dair bir fikriniz var mı?
Vallahi ondan bir fikrim yok.
Var, Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan kazanır diyorsunuz.
Kazanır. Kazanır.
Birinci turda mı?
Birinci turda kazanabilir.
O zaman durumdan memnun musunuz mevcut gidişattan?
Ben memnunum. Her bakımdan. Verdiği sözü tutuyor. Her şeyi de yapıyor. Başka da zaten lider yok yani. Öbürlerini boş veriyorum.
Değişmeli.
Değişmeli. Kim gelmeli?
Kim gelmeli değil, adaylar belli. Diğer aday belli. Diğer adayı bekliyoruz.
Kazanır mı sizce peki diğer adaylarımız?
Kazanır.
Teşekkürler, sağ olun. Müsaitseniz sizlere sorum olacak. Cumhurbaşkanı seçimleriyle alakalı fikirleriniz nelerdir?
Tabii yenilik istiyoruz.
20 sene yeter. Milliyet şey olsun, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu olsun. Peki kazanabilir mi Sayın Kılıçdaroğlu?
İnşallah kazanacağız.
Çantada da keklik değil yani ama kazanacağını ümit ediyoruz.
Birinci turda ya da ikinci tura kalır mı? Birinci turda kazanabilir mi sizce?
Muharrem İnce'ye bağlı.
Bu durumda o zaman Muharrem İnce oyları bölüyor gibi mi algılıyoruz?
Sanki öyle oluyor. Evet. Ama son dakikada bir karar değiştirebilir Muharrem İnce.
Peki Muharrem İnce seçimlere katılırsa, ikinci tura da seçimler kalırsa eğer Sayın Kılıçdaroğlu'na sizce destek verir mi ya da vermeli mi?
Bölmekten vatanı bölmesinler artık, yeter.
Oraya kadar niye getiriyor ki yani? İşte birinci turda bu işi halletsek daha iyi değil mi? Risk olacak ama olacak inşallah.
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsunuz.
Kazanma şansı yüksek. Yani ikinci tura kalacağını tahmin etmiyorum. Birinci turda biter. Ve temennimiz de o zaten.
Tamam, değişim şart diyorsunuz.
Şart. Artı 21 sene oldu yani.
Yani ülkenin geldiği duruma bak yani. Biz gençliğimizde nelerle mücadele ediyorduk, şimdi nereye geldik? Biz böyle bir ülke hayal etmedik gençliğimizde. Ben 78 kuşağıyım. Yani konuşacak çok şey var da.
Anayasal olarak bir olumsuzluk var devam etmesiyle ilgili. Bence bunu kendisi bu konuda kararı vermeli. Benim kendi düşünceme göre anayasal olarak üçüncü kez Cumhurbaşkanı olması şey, ama bunu bir sorun haline muhalefetin getirmesini de çok taraftar değilim. Kendisinin bu anayasanın ileride bu tartışmaları önlemek için çekilmesini doğru buluyorum.
Peki çekilmezse kazanır mı?
Bence kazanamaz.
Birinci turda mı biter sizce seçim süreci? İkinci tura kalır mı?
O çok belli bir olay değil. Bir şey diyemem ona. Bu şu anki görünüm ikinci tura kalma ihtimali de var.
Bir teröristle beraber olanların yanında olmayacağım.
Kim mesela?
PKK ile yandaş olanlarla kesinlikle olmayacağım. Çünkü bölmeye çalışan insanlar var. Onlara yandaş bilerek ya da bilmeyerek yandaş olanlar var. Memleketimizi böldürmeyeceğiz. O yüzden Cumhur İttifakı'na diyorum.
Cumhur İttifakı diyorsunuz. Cumhur İttifakı da diğer farklı partilerle bir görüş birliği sağlıyor, görüşüyor nihayetinde. Siyaset bu, herkesle görüşülür. İşte mesela Hüdapar'la görüştü. Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz?
Hüdapar'ın şeyini dinledim, başkanını. Hiç tanımam, bilmem kendilerini. Denk geldi televizyondan. Dedi ki hiçbir terör örgütüyle bağlantımız yok. Bahsedilen o terör örgütlerin kapandıktan sonra bir yaklaşık herhalde 4 yıl sonra siyasallaşmış bir parti. Göreceğiz. Eğer ki terör örgütleriyle beraber olsaydı zaten diğer tarafta PKK'nın yanında olurdu. Bunun yanında olurdu yani.
Peki Sayın Cumhurbaşkanımız tekrar seçimleri kazanır mı?
Kazanır gibi görüşüm, kazanır.
Siz mevcut durumdan memnun musunuz peki? Ekonomi, eğitim genel olarak halka soruyoruz ama işte ekonomiden sıkıntılarından bahsediyor, eğitimden bahsediyor. Siz memnun musunuz?
Ya tabii ki çok olumsuzluklar var, çok yanlışlar var. Ama bu yanlışları düzeltebilecek insanları arıyoruz biz. Öbür tarafta bunu göremedim. Bu tarafta daha iyi birileri çıkmış olsa daha iyi. Onu da değerlendirdik tabii ki. Yani kimseye böyle göbekten bağlı değilim ben şahsen. Ki halkın çoğusu da öyle. Yeri geldiği zaman kişileri, adayları çok iyi süzüp ona göre karar verirler. Ben ona göre yani hiçbir zaman bir terör örgütünün yandaşıyla ben beraber olamam.
Siyasette görüş birliği yapılıyor nihayetinde. Her parti birbirinin kapısını çalıyor maalesef. Hüdapar'a da gidiliyor, HDP'ye de gidiliyor, diğer partilere de gidiliyor.
Yani yine sonuçta hani halka mı oluyor?
Ya tabii ki ama bir konsensüs gerekiyor. O konsensüste o tarafta olabilir, bu tarafta. Her iki tarafta da çok vatanını seven insanlar var. Kesinlikle var. Yani onlar tukaka demiyorum. Ama insanlar bazen bazı şeyleri göremiyor olabiliyorlar veya hataya düşüyor olabiliyorlar. Ekonomik olarak evet sıkıntıdayız. Bütün Amerika'sı, diğer İngiltere'si Türkiye'nin üzerine oynuyor. Yapılan hakikaten savunma sanayindeki bu ilerleyişi bile durdurmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Hatta Biden bile dedi biz her şartta muhalefeti destekleyeceğiz. Yani bunlar benim için noktalar. Bu noktaları birleştirip ona göre değerlendiriyorum.
Tamamdır. Teşekkürler, sağ olun. Kendine Muhabir kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Yayınlayacağız. Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz efendim?
Ne ara?
Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkında görüşleriniz nelerdir? Sizce kim kazanır, kim kazanmalı? Sayın Cumhurbaşkanımız devam etmeli mi?
Kemal gelse Kemal.
Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak.
Kazanacak. Hem de direkt kazanacak, tamam mı?
İlk turda kazanacak diyorsunuz.
Kazanacak. Allah ona yardım eder.
Seçimin olmasını istiyorum.
Kılıçdaroğlu'nun artık gelmesini istiyoruz Cumhurbaşkanı adayı olarak.
Kılıçdaroğlu'nu istiyoruz. Yani artık sıkıldık. Hep aynı insan görmekten sıkıldık.
Aynen. Hep aynı isimden sıkıldık. Değişiklik şart ülke.
Yani insandan sıkıldığınız için mi yoksa hizmetlerden bir sıkıntı var diye mi?
Ben de.
Ekonomik, adalet, hak, hukuk.
İnsanlar geçinemiyor. Ortada her şey görüyoruz.
Yani artık milletin hakaret eden bir cumhurbaşkanı istemiyoruz. Daha hoşgörülü, birleştirici bir cumhurbaşkanı istiyoruz. O yüzden Kılıçdaroğlu'na oy vereceğiz.
Peki kazanır mı sizce?
İnşallah kazanır. Yani umudumuz o.
İnşallah ilk turda inşallah biter. Durumumuz yani istediğimiz o şekilde.
Yani Muharrem İnce biraz bölüyor gibi geliyor ama oyları bilemiyorum artık.